İyi günler, ben Lokmacı Baba. Evet, bir Ekim iki bin yirmi dört günlerden salı, an itibariyle İstanbul Bahçelievler Cumhuriyet Mahallesi, Cumhuriyet Mahallesi Merkez Camii'nin önündeyiz efendim. Bugünkü lokma hayratı merhume Fethiye Esen Hanımefendi, merhum Halil Akyürek Beyefendi için lokma hayratı olacak. Ruhlarına Fatiha diyoruz. Ailesi bizi vesile kıldı efendim. Biraz sonra lokma hayratına başlayacağız. Evet, Cumhuriyet Mahallesi benim hayatımda çok önemli bir yer iştigal ediyor. Çünkü Cumhuriyet Mahallesi'nin isim babası rahmetli babam Ferhat Dumlu ve bu camiye de temelinde harcı olan insan. Onun için çok anlamlı bir mahalle burası benim için. bin dokuz yüz altmış altı bilemeden altmış beş senesinde buraya geldik. O zamanlar parsellerdi. Sonra Cumhuriyet Mahallesi oldu. İlk Koca Sinan köyüydü. Sonra belediyesi oldu. Sonra Bahçelievler Belediyesi'ne döndü. Koca Sinan Belediyesi döneminde ilk belediye başkanı Mustafa Dönmez'di. Babam da meclis üyesiydi efendim. Evet, bu mahallede hem sokağa soyadımızı hem de Cumhuriyet Bayramı'na denk gelen ve Cumhuriyet Mahallesi ismini babam tüm mahalle halkıyla beraber takmıştı. Evet, babamın da ruhu şad olsun diyorum. Evet, lokma hayratı biraz sonra başlayacak efendim. Tüm insanları, cami cemaatini dualarına birlikte lokma yemeye bekliyoruz. Ve şimdi led yazı geçiyor efendim. Led yazı merhume Fethiye Esen Hanımefendi. Evet, diğerini ben okuyamadım ama led yazıda geçiyor sizler için. Evet, bir kez daha Fethiye Esen Hanımefendi ve merhum Halil Akyürek Beyefendi için lokma hayratı, ruhlarına Fatiha diyoruz efendim. Evet, lokma hayratında buluşmak üzere. Evet, muhteşem bir cami. Tabii seneler sonra yenilendi burası. Çok güzel bir cami oldu efendim. Evet. Önünde meşhur Kıbrıs Caddesi. Eski cumartesi pazarı kurulduğu yer. Kapalı pazar yaptılar. Evet, şimdi caddede rahat. İşlek bir cadde efendim. Evet, lokma hayratında buluşmak üzere efendim. Şimdilik hoşça kalın.